Peki.
Spordan çok para konuşuyorsunuz. Fark yaratacak haliniz bu ise vay halimize demiş biri. Siz yazın ne konuşmamızı istiyorsanız biz de onu konuşalım o zaman. Yani bunu beğenmeseniz.
Oradan devam edelim. Serdar, 3 maç 4 puan.
Yok ya sporu da konuştuk baba ya.
Kayseri'de önemli bir 2 puan alındı mı sence? Artı 2 puan. O Kayseri beraberliği önemli değil mi?
Çok, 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 çok önemli.
Yani galibiyeti beraberlik olması. Heh.
O buradan bir puanla dönülseydi Falcao Malcao ya o bir negatif olurdu yani, negatif. Ne oluyor ya falan olurdu yani.
Bak Fenerbahçe'den şimdi söylemeyeyim yönetici bir arkadaşımız <laughs> diyor ki Bankalar Birliği ile henüz anlaşmadık.
Yönetici.
Bu konuda ciddi tereddütlerimiz var.
Fenerbahçe anlaşmadı, doğru.
Özellikle bu bilgiyi buradan söylememizi istiyorlar.
Fenerbahçe anlaşmadı. Ve oradaki tereddütlerinden bir tanesi anahtar teslim. Doğrulayacaktır beni. Anahtar teslim istiyorlar, biz öyle yapmak istemiyoruz diyorlar.
Güzel. Peki Serdar. Söyle.
<laughs> İstanbul'un en iyi döneri neredeydi?
Ya dur oraya geleceğim. Bir dakika izin ver ya Allah. Serdar bana şunu söyle.
Neyi söyleyeyim?
Döneri.
Ya gelecek sene.
Heh.
Ya pardon önümüzdeki sene. Geçen seneden farklı olarak şampiyonluk puanı gene böyle kıtıpıyoruz. 70-72'lerde kalmaz değil mi bu sene?
Aa yok.
Bu sene Fenerbahçe'nin force etmesiyle
Ben 75 bekliyorum. 75. 75 bekliyorum. Ama bu kadrolar alır 75'i.
alır.
Yani ama şöyle de bir şey var bakın.
Evet.
Abi Türkiye Ligi'nde deplasmanlar acayip zor ya. Yani bak Malatya'yı falan yenmek hakikaten çok zor işler ya. Alanya'ya gideceksin. Malatya'ya gideceksin. Ya Denizli'ye gittin yenildin abi. Kayseri'yi 9 kişi yenemiyordun abi.
Sivas'a gideceksin.
Ya anladın mı? Ya Sivas'ta yani inanılmaz zor deplasmanlar. Gazişehir'de falan.
Daha kış var.
Yani böyle çok az takım. Böyle zayıf gözüküyor.
Teslim olur sana.
Şeyi ben hiç seyretmedim. Malatya'yı seyrettiniz mi hiç Sergen'in takımını?
Şeyde seyrettim. Yani Avrupa Kupalarını seyrettim. Ben ligde yani
Nasıl buldunuz?
Abi zor zor zor.
zor.
Türkiye Ligi'nde deplasmanda maç kazanmak çok zor hakikaten.
Sergen Hoca'nın da sezonu erken açması var. Neyse sadece 5 dakikamız kaldı. Benim karnım çok acıktı.
Döner diyoruz işte, konuşturmuyorsun ya.
Anlat diyoruz işte. Döner ne istiyorsun?
Söyleyin abi, İstanbul'un en iyi 3 dönercisi.
Döner bende overrated zaten, yemesem de olur. Ömrümün sonuna kadar döner yemem.
Aa, döner sevmez miyiz? Et mi sevmezsin sen?
Ömrümüz, ete bayılırım. Ömrümün sonuna kadar döner yemesem olur benim.
Abi ben çok eskide kaldım. Artık Bodrumluyum ya ben. O yüzden süper döner yani Bayramoğlu çok iyiydi.
Bir de bu dönerciydi, batırdı biliyorsun.
Bayramoğlu çok iyi dönerci.
Nasıl?
Tabii canım.
Abi dönerci batırdı bu.
Tabii canım. Beşiktaş'ta.
Haberin yok mu?
En yanlış adamı soruyoruz abi o zaman.
<laughs>
<laughs> Ben sana niye döner soruyorum şimdi?
Dönerci batırdı ya.
Abi ben iyi döner yapıyorum.
Ve çok iyi para kazanırken batırdı. Ustayı tutamadı. Usta gitti, klasik Türk işi.
Neredeydi bu dönerci?
Beşiktaş'ta çarşıda Ihlamurdere'de.
Beşiktaş'ta bir tane meşhur bir dönerci var biliyorsun.
Karadeniz.
Karadeniz. Mesela ben hiç sevmem onun dönerini.
Tabii. Ben çok severim.
Çok ağır gelir bana yani.
O çünkü et döner. Yani et derken, şimdi et derken şöyle.
Evet, bayağı et yani döner.
Şimdi yaprak döner efendim kıymayla olmak zorundadır.
Tamam mı?
Sebep?
Çünkü öyle o yapraklığı alamazsın yani. O şey yapıştırır o. İki, pahalıdır yani. Et dediğin şey pahalı bir şey. Yani döner neden yapılır? Döşten, trançtan. Tamam mı?
Tranç ne abi?
Tranç da böyle daha sırt gibi yani. Tam sırt da değil de hani şu bu taraf. Dolayısıyla etten, döşten veya trançtan yapılır. İyi tabii, iyi etten. Yoksa şimdi kim bilir ne inek karnından da yapanlar var, neler neler var yani, anladın mı? Hani şimdi onlar geçelim. Ama iyi döner trançla döşten yapılır. Et, o etten. Şimdi onun o pahalı bir şey. Onu işte %20'ler, 25'lerde, 30'larda tutacaksın. Gerisini kıymayla yapacaksın ki daha sana daha az maliyetli gelsin.
Senin bir numaran neresi abi? Yani dönercilik de yapmışım bilirsin.
Abi kıymadan, yani kıymadan döner, yaprak dönerden Bayramoğlu, et döner de Karadeniz.
Hiç şeyde yedin mi?
Orada sen hiç et, mesela hiç kıyma yoktur Karadeniz'de. O yüzden böyle küçük küçük parça olur o. Böyle yaprak olmaz.
Abi İmren var Bağlarbaşı'nda. İstanbul'un en iyi esnaf lokantalarından biridir.
Duydum, duydum. Duydum, İmren'i biliyorum.
Bir Karadeniz şeyi yapıyor döneri. Küçük küçük böyle dediğin gibi.
Karadeniz dönerleri çok başarılı olur. Onlar böyle odunda yaparlar.
İnanılmaz lezzet ve hafif.
Şirin evlerde sebat vardır.
Aa, biliyor, duydum. Duydum adını.
Şirin evlerde sebat vardır. O yıllar sonra Etiler'e geldi yıllar önce.
Ayhan abi işletti ya.
Ak Merkez'in karşısına, bravo.
Ayhan abi, Ayhan Akbin işletti.
O lezzet olmadı.
O da batırdı.
Çünkü Şirin evlerde şeye izin vardı abi. Oduna.
Ha.
Etiler'de doğalgaz oldu.
Gitti.
Ya gene çok lezzetli ama o olmadı yani.
Pertingen. Mesela bizim Nihat Sırdar'ın şeyi vardır. Sadık Usta var Aksaray'da. Nihat ölür oraya mesela. Nihat'a sor dönerdi Sadık.
Bak bilmiyorum mesela.
Abi ben yiyemiyorum mesela.
Bilmiyorum.
Çok ağır geliyor bana.
Ha, bilmiyorum mesela.
Sen niye Bayramoğlu bir sen?
Bir de Kartal'da Ali Usta varmış.
Ali Usta o da meşhur. Ama benim şey abi Bayramoğlu.
Onu da çok duydum ama yiyemedim yani.
Niye Bayramoğlu bir?
Abi Bayramoğlu çok adam sana bir şey söyleyeyim.
Lezzetli abi, güzel güzel et yani.
Adamın hayatı döner ya. Metin abi görüyorsun dönüyor böyle falan ya. Öyle bir adam yani.
O kadar endüstriyelleşip hala bir kalmak da büyük olay.
Çünkü
Tabii tabii.
Çok o kadar müşteri gelip.
adam o işi bak acayip bir şekilde yapıyor. Ben hep söylüyorum.
Bir de başka bir şey satmıyor abi.
Kendi işini iyi yapmak kimseye yetmiyor. Türk bize yetmiyor bizim ülkede.
Tabii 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 tabii.
Abi sen bir işin neyse onu iyi yap, sonra diğerlerine bakarız falan değil mi?
Tabii tabii.
Bu adam kendi işini dönercilik olarak yıllar önce bellemiş ve sadece dönercilik yapıyor.
Çok başarılı.
O yüzden iyi. Şey de iyidir ama.
Çok başarılı.
Neydi adını söyle. Bu söylediğim İmren de iyidir.
İmren'i duydum. Ali Usta'yı da çok merak ediyorum. Çünkü Ali daha iyi diyorlar. Bayramoğlu'ndan da iyi diyorlar.
Ama işte o Ali'de de şöyle bir sıkıntı var. Fabrikasyona döndü biraz o da. Mesela şubeler falan açmış falan.
Öyle mi?
Sorunu. Neyse kebapta da krize mi diyoruz şimdi?
Kebapta krize ama Hatay'sa krize.
Kebapta krize.
Öyle mi?
Ben Aksaray'daki Hatay mutfağını da çok severim.
Krize. Krize parayı almaz mı?
Beylerbeyi Tike.
Gitmedi.
Kenan abi var abi ocağın başında. Bak kendi kolunu koysa falan pişirse şey zanneder, bu ne ya falan dersin. Abi her şeye acayip bir lezzet katan bir adam.
Abi aşkla yapmak lazım.
Tabii.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Aşkla yapmak lazım yani işi bilmek lazım.
Evet bak güzel oldu. Böyle de güzel bitirdik.
Kırmızı Çizgi Futbol ilk bölümüyle İnternethaber çatısı altında sevgili Candaş Tolga Işık, Serdar Ali Çelikler ve ben Mehmet Ayan'la
İlginize, alakanıza çok teşekkür
Çok
çok teşekkür
ederim.
teşekkür ediyoruz.
ediyoruz. Sağ olunuz.
İlkin günahı olmaz. Sürçülisan ettiysek
Sevgiler, saygılar. Hata
Haftaya salı mı?
affola.
olur mu? Bilmiyorum onu.
Ya salı yaparız herhalde ya da pazartesi akşam.
Belirli olur. Şimdi milli maç var zaten.
Şimdi pazartesi akşamları maç oluyor abi.
Evet.
Maç olduğu için sıkıntı oluyor.
Salı yapalım.
Salı salı.
Dolayısıyla gelecek hafta görüşeceğiz. Başta Hadi Özgür olmak üzere bütün internethaber ekibine, sevgili Candaş Tolga Işık bizim olduğu için Serdar'a ve herkese teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşçakalın.